Yeniden hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün tekrar bir inceleme videosuyla karşınızdayım. Bugün kutu açılım videosu değil, daha önce aldığım bir ürünün incelemesini yapacağız. Yine bebek ürünüyle ilgili bir şey bu. Bebeklerin yürüteci arkadaşlar. Vtech neydi? Vtech benim ilk arabam. Ürünümüzün ismi bu. Vtech benim ilk arabam. Çok renkli, müzikli, ışıklı, çok güzel bir ürün arkadaşlar. Ben aldığım için gayet memnun kaldım bu üründen. Şöyle göstereyim ben size. Şöyle bir ürün. Evet, bu ürün çok özelliği var. Gerçekten çocukları oyaladığını söyleyebilirim. Şöyle ilk özelliğinden başlayayım. Hem çekimlerimizi daha kolay yaparız. Şurada bir düğmesi var arkadaşlar. Bu düğmesine basıp bu elektronik kısmını çıkarabiliyoruz. Bunu çıkardıktan sonra bu bölüm zaten araba bölümü. Bunu daha sonra inceleyeceğiz. Biz ilk başta bu eğlenceli bölümünü inceleyelim bir arkadaşımıza. Buradan ürünümüzü açıyoruz. Burada bir kere açtım.
Merhaba arkadaşım.
Merhaba.
Oyundur bütün işim, dans etmeyi severim. Gel birlikte eğlenelim, ABC öğrenelim.
Peki. Evet.
Hadi oyun oynayalım. Ellerimizi çırpalım, şak şak ses çıkaralım.
Oldu mu? Heh, tamam. Bir şey demeyeceksin değil mi? Şimdi, evet, ilk kademeyi açtım arkadaşlar. Şimdi bunun iki kademesi var. Bir tık daha sesi
Oley!
yükseliyor. Evet, bir tık daha sesini yükselttik. Ondan sonra burada piyano ya da org, neyse işte org tuşlarımız var. Normalde ama 5 tane tuşumuz var. Hani 3 tane daha olması gerekiyordu aslında. Do, re, mi, fa, sol, la, si, de, do derken. Yani toplamda 8 tane notam...
Rock'n'roll zamanı.
Sustun mu? Heh. Normalde 8 tane notamız var arkadaşlar. Ama buraya 5 tane koymuşlar. Bu şekilde. Evet, o da tabii çocuğu oyalamak için bastıkça sesi çıksın diye. Sonra burada
Hadi şimdi eğlence.
bir müziğimiz var.
Rock'n'roll zamanı.
Wow. Güzel.
Hadi şarkıyla birlikte kendi dansımızı edelim.
Oley!
Evet, bu şekilde arkadaşlar 4 tane müzik var şu anda gördüğüm kadarıyla. Burada çevirme bölüm. Evet, müziğin içindeyken de duyuyorsunuzdur. Evet.
Çevir şimdi. İşte böyle. Döndüre döndüre. <laughs> Bu çok eğlenceli.
Evet, eğlenceli. Başka ne gibi özelliğimiz var? Mesela burada bir köpekçiğimiz var.
Hadi oyun oynayalım. Başımızı sağa sola sallayalım.
Evet.
Hadi oyun oynayalım.
2.
Müziği dinle, başla dans etmeye.
İkincisi bu. <laughs> Tamam. Teşekkürler.
Hadi oyun oynayalım. Ayaklarımızı yere vuralım, bam bam ses çıkaralım.
Güzel.
Hadi oyun oynayalım. İşte buradayım.
4. İşte buradayım. Tamam mı? Ha. Demek ki 4 arkadaşlar. En son işte buradayım diye bitiriyor. Bu şekilde çok renkli, güzel müzik bölümü bu kadar.
Oley!
Kendisini unutturmuyor. Onu anladık. Kendisini unutturmuyor. Sürekli bir söze karışma şeyler var. Değil mi arkadaşım? Burada bir ahizemiz var arkadaşlar. Bu ahizeyi çıkarttığımız zaman
Hadi şimdi eğlenceye.
konuşmaya başlıyor demek ki. Yani telefon gibi kullanabiliyor. Çocuklar kandırmak için. Evet.
Çok iyi. Aferin sana.
Wow.
İşte buradayım. Çok iyi. Aferin sana.
Güzel. Çocuğu teşvik ediyor. Aferin diyerek teşvik ediyor. Bence çok güzel bir şey. Başka ne özellikleri var? Arkadaşlar burada kelebeğimizin
Rock'n'roll zamanı.
ya bir dur bir dur. Ama ben sana anlatmaya çalışıyorum. Sen sabahtan beri söze karışıp duruyorsun. Ben senin özelliklerini anlatıyorum. Sen kendi kendine niye anlatmaya çalışıyorsun? Bunu çevirdiğimiz zaman da evet, güzel bir müzikle eğitici bölüme geçiyoruz. Mesela A.
A. Araba A harfiyle başlar. B. Bebek B harfiyle başlar. C. Civciv C harfiyle başlar. Ç. Çıngırak K harfiyle başlar. D. Darbuka D harfiyle başlar.
Mesela çok Niye sadece darbukada şeyim var, müziğim var?
A. Araba A harfiyle başlar.
Aa, hepsinde varmış arkadaşlar. Ben hızlı geçtiğim için onu duymamışım. Ondan sonra burada mesela
1, 2, 3, 4.
sayıları da gösteriyor.
Kırmızı kalp.
Mesela rengini artı şeklini de gösteriyor.
Sarı daire.
Sarı daire, mavi kare, yeşil üçgen gibi.
Mavi kare. Yeşil üçgen.
Mesela sayıları da gösteriyor burada. Hem sayıları hem şekilleri hem de renkleri gösteriyor. Yani bunlar da çocukların algısının açılmasını sağlıyor.
Oley!
Dediğim gibi kendisini bir türlü unutturmuyor arkadaşlar. Sürekli bir ilgi üstünde olsun istiyor. İlgi çekeyim istiyor kendisini.
Hadi oyun oynayalım.
Aa, tamam.
Ellerimizi çırpalım, şak şak ses çıkaralım.
Oldu mu? Allah'ım. Gerçekten görsel olarak çocuklara gerçekten çok şey veriyor.
Rock'n'roll zamanı.
Müzik olarak çok şey veriyor. Sayılar öğretiyor, müzik öğretiyor, şarkı öğretiyor. Yani zihinsel olarak biraz gelişimlerini sağlıyor. Burada şekilleri gösteriyor. Hani sadece normal bizim eskiden yürüteçler sadece şeydi arkadaşlar. Bu
Hadi şimdi eğlence.
biraz dengesiz. Yani bizim zamanımızda eskiden sadece tahtadan olurdu. Böyle iteleyerek yürümeyi öğrenirdik. Amaç oydu yürüteçteki. Ama şimdi iyice geliştirmişler. Böyle müzikli, renkli.
Görüşürüz.
Tamam, görüşürüz. Gördüğünüz gibi böyle trip de atıyor arkadaşlar. İlgilenmedik diye trip de atıyor. Ben en iyisi bunu kapatayım. Şimdi başlar yine. Yani özellikleri gerçekten çok fazla, çok güzel, çok hoşuma giden bir ürün oldu arkadaşlar. Yani çocuklar gerçekten severek ilgisini çekiyor ve oyalıyor çocukları. Bizim asıl alma sebebimiz çocukları oyalaması zaten. Onu da yapıyor. Şimdi bunu kenara koyup da arabasına geçtiğimiz zaman arabası da şöyle bir şey arkadaşlar. Buralarda da çıngırakları bulunuyor. Şöyle göstereyim. Evet. Sonra şöyle iç tarafında. Evet, şu iç tarafında arkadaşlar şuralarında gördüğünüz gibi pimler var. Bu pimleri iteleyip çevirdiğiniz zaman pimler boşa çıkıyor. Şöyle iteledim, çevirdim, pimler boşa çıktı. Gördüğünüz gibi buyurun. Tutamacı çıktı. Tutamacı çıktıktan sonra bu kameraya sığmıyor bu arkadaş. Bu arkadaşları böyle indirdiğimiz zaman şöyle küçücük bir şey kalıyor. Yani çok fazla da küçüldüğü söylenemez ama yine de küçülüyor arkadaşlar.
Ondan sonra bunu tekrar şuraya şuradan şöyle takıp oturttuğunuz zaman gayet sağlıklı, güzel bir ürün. Tekrar kurmak istediğiniz zaman şu ayaklarını açıyoruz arkadaşlar. Ayaklarını açtıktan sonra bu kolçağını ters takmıyoruz tabi. Düz bir şekilde takıyoruz. Sonra tekrar buradaki şurada gördüğünüz pimleri iteleyerek çeviriyoruz ama tutturamıyoruz. Neden tutmadı? Tutmadı. Tekrar bunları iteleyerek çevirince arkadaşlar yerine oturuyor. Bunu da şu şekilde yerine oturtamadım. Şöyle oturttuğumuz zaman tekrardan toplanmış oluyor arkadaşlar. İnşallah yakalayabilirsem kızımla da bir tane videosunu çekip videonun içine koyacağım.
B. A. Bebek B harfiyle başlar. Araba A harfiyle başlar. 2 sarı daire B.
Bu ne?
2.
O Ahize dayıcım. Ahize. Telefonla alo dersin ya. Allah.
Çok iyi. İşte buradayım.
Alo. Alo. Zeynep alo.
Merhaba arkadaşım. 2.
Aferin. <laughs> Aferin. Hadi. Arkadaşlar bugünkü videomuzun konuğu vtech benim ilk arabam. Bebeğimizin yürümesinde, ilk adımlarını atmasında çok yardımcı olan, ayrıca bebeğimizi oyalayabilen bir ürün. Ben sizlere tavsiye ediyorum. Çocuğu olan, bebeği olanlara, yeni adım atacak olanlara ben tavsiye ediyorum arkadaşlar. Kullanışlı bir ürün. Videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayalım arkadaşlar. Tabi abone olursanız çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı olun, mutlu olun, huzurlu olun. Allah'a ısmarladık arkadaşlar. Allah'a emanet olun.